Merhaba. Öncelikle bu video kendinizi değiştirin, şu gün şunu yapmaktan vazgeçin, insanlarla şöyle konuşun videosu değil. Şimdi size çok basit bir örnek vereceğim mesela. Hepimiz bir filmden etkileniriz. Trend olan bir şeyden etkileniriz. Ama biz kendimiz su içerken o sevdiğimiz karakterin su içmesi bize farklı bir şey gibi gelir. Çünkü niye yani o sonuçta oluşturulmuş, üstüne uğraşılmış bir film. Ama biz onu gördükten sonra aa ne güzel su içiyor bilmem ne deriz ama kendimiz su içmeyiz yani mesela. Su içmek böbreklerimiz için faydalı bir şeydir bu arada. Bu bilgiyi de söyleyeyim yani. Demem o ki yani. Mesela mutfağa su içmeye giderken yani böyle hayattan o kadar sıkmış, bıkılmış bir şekilde giderken mutfağa mesela kendinizi sanki kameralar sizi izliyor gibi böyle düşünün yani. Film çekiliyor gibi düşünün. Su içerken yani o anda size kazandırdıklarını düşünün yani. İşte ondan sonra ne yapabilirsiniz mesela? Ellerinizi yıkarken yani çok basit bir şekilde evden geliyorsunuz yorgun bir şekilde ellerimi yıkasam da otursam diye düşünüyorsunuz. Ama öyle yapmayın işte, ellerimi çok iyi yıkamam lazım. Ondan sonra rahata erebilirim diye düşünebilirsiniz yani. Ellerinizi mikroptan arındırıyorsunuz. Bundan daha iyi bir şey var mı yani? Bunu filmdeki insanlar yaparken çok cool oluyor. Siz bir kitabı çok sevdiniz yani. Okumak istiyorum illa diyorsunuz ama okuma alışkanlığınız yok hiçbir şekilde. Yani düzensiz okuyorsunuz. Bir gün 5 sayfa, bir gün 2 sayfa, bir gün hiç okumayabiliyorsunuz. Ama o kitabı merak edin arkadaşlar. Bunu sıradanlaştırmayın kitap okumayı. Yani ben herkes gibi kitap okuyan bir insanım diye düşünmeyin yani. Ben beynime bunu kazandırıyorum diye düşünürseniz sizlere kitap okumanın daha faydası da uykudan konuşalım. Size 10.30'da yatın, sabah 9'da kalkın demiyorum. Mesela yarın önemli bir toplantınız var ama uyku düzeniniz sıfır yani böyle uyuyunca böyle kendinizi karanlıkta sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Şöyle düşünün, uyurken hayal kuracağınız şeyleri düşünün yani ya da yarının planını yapabilirsiniz uyurken, uyumazken pardon, uyanıkken işte bir şeyler düşünebilirsiniz ya da mesela yapmak istediklerinizi düşünün uyurken yani siz konuşamıyorum. Odada otururken mesela sizin düşündüğünüz şeyler yani size pek bir şey kazandırmaz. Onları unutur gidersiniz. Televizyon açıkken rahat hayal kuramazsınız. Rahat düşünemezsiniz. Ama karanlık ortamda ve sessiz bir ortamda yani beyninizin içini aydınlatın siz. Siz odanın karanlığına bakmayın. Beyninizin içindeki aydınlığa bakın. Yarın şunu yapabilirim. Ben şöyle şu kadar bir miktar para kazanırsam bu parayla hayalimdeki şu tişörtü, tableti, telefonu alabilirim diye düşünün yani. Uyku bu yüzden faydalı. Yoksa uyuyun 9'da kalkın beynimizin sağlığı bilmem ne diye değil yani. Diyet yaparken diyet yaptığınızı düşünmeyin. Yani şöyle, eğer diyet yaptığınızı düşünürseniz o abur cubur daha çok canınız çeker. Yani ulaşamadığınız şeyi daha çok canınız çekecektir. Ama eğer normal besleniyor gibi yaparsanız yani yemek yedikten sonra çikolata yiyorsanız mesela yine o gün onu yapacakmışsınız gibi davranın ama yemeyin yani. Ama eğer düşünürseniz böyle ben diyet yapıyorum, yiyemiyorum, çok kötü diye düşünmeyin. Yine normal diyet yapmıyormuş gibi davranın. Böyle yaparsanız eminim ki daha istikrarlı olacaksınız. Siz böyle habire şey demeyin, ben diyet yapıyorum, ah ben şunu yiyemem, bunu yiyemem demeyin. Sadece canım istemiyor gibi düşünün onu yani. Ben yemek yedim, doydum gibi düşünün ama illa yani bana yasak gibi düşünmeyin. O orada ama benim canım istemiyor diye düşünün.
Öbür türlü ulaşılmazları çok istersiniz. Ama çikolata ulaşılabilir bir şey yani. Diyetinizi bitirirsiniz birkaç gün öyle yersiniz. Ama zamana bırakın, akışa uyun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Gerçekten terledim şu an. Hava da çok sıcak oldu.